Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Arkadaşa Yardım bölümünü okuyoruz. 2191. hadis. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kimin yanında fazla hayvan varsa onu hayvanı olmayana versin. Kimin de fazla azığı varsa onu azığı olmayana versin. Resulullah aleyhissalatü vesselam bazı mal çeşitlerini bu surette saymaya devam etti. Öyle ki bizden hiç kimsenin yol sırasında herhangi bir fazlalıkta hakkı olmadığı düşüncesine vardık. 2192. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam gazveye çıkmak arzu etti ve ey muhacir ve ensar topluluğu, kardeşlerinizden öyleleri var ki ne malları var ne de aşiretleri. Her biriniz 2 veya 3 kişi yanına alsın dedi. Cabir radıyallahu anh devamla der ki, bu tamim üzerine ben 2 veya 3 kişi yanıma aldım. Yol boyunca devamda diğerlerinin sırası gibi benim de bir binme sıram vardı. Evet. Savaşmaya gidecekler. Uzak mesafe ama binekleri yok. Atları, develeri yok. 3 kişi bir ata, bir deveye nöbetleşe biniyorlar. Sırayla. Bu halden bu hale geldi Müslümanlar. En lüks şekilde yaşıyorlar. Ve dinde azaltma yapmaya çalışıyorlar. Onlar bu zordayken dinde azaltma yapmadı. Dinin emirlerini fazlalık görmedi, yük görmedi, çok görmedi. Ama şimdi en lükste yaşayan Müslümanlar bu rahatlığın içinde İslam'dan eksiltme yapmaya çalışıyorlar. 2193. hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam yürüme sırasında geride kalır. Kafile kavuşturmak için zayıf hayvanı sürer. Üzerindekini terkisini alır ve onlara dua ederdi. Allah Resulü Aleyhisselam ordunun komutanı iken, kafilenin başkanı iken her şekilde bir kenara çekilip öyle ağa gibi, paşa gibi gitmezdi. O her şeyle ilgilenirdi. Bundan biz ne ders alacağız? Biz de bir yönetici olduğumuzda, bu ne olursa olsun hiç fark etmez. Yani illaki İslami dernek vakıf değil. Bir yerde biz yönetici olduğumuzda bu çalıştığımız iş yeri olabilir. Arkadaş topluluğunda yaptığımız bir yolculuk olabilir. Herhangi bir şeyde ben yöneticiyim deyip tahtımıza oturup emir etmeyeceğiz.
O başlarında olduğumuz kişilerin korumakla görevli olduğumuzu bileceğiz. Ve onların her işlerine koşacağız. Velhamdülillah Rabbil Alemin.